Çift cidarlı kulplu bardak, su bardağı, çay bardağı, su bardağı, kahve bardağı. Ne olarak kullanırsınız? Karanlık mı gözüküyor ya? Ha, şöyle daha iyi. Bakalım teknik özelliklerine. Malzeme borosilikat cam. Kapasite 350 mililitre. Yani bir kutu içecekler var ya, ondan. Onun büyüklüğünde. Bulaşık makinesinde yıkanabiliyormuş. Çift katmanlı camdır. Elinizi aşırı sıcaktan korur. Falan filan fıstık. Cappuccino, macchiato, americano, latte, mocha, espresso. Tabi bunların makinesi yok, yoksa. <laughs> Bizde yoksa. Böyle karanlık gözüküyor. Şöyle bakın. Böyle de karanlık. Şimdi geldim balkona. İçerisi karanlıktı. Çekemiyordum. Kimse izliyor mu lan beni? Zaten kimse yok ya. Hele bu balkonlarda kimse oturmuyor. İnsan bir neyse. Şimdi hemen konuya geçelim. İçerisi karanlıktı. Ben de balkona geldim. Çift cidarlı kulplu bardak. İşte cappuccino, mappuccino bir şeyler. Kahve, çay, su. Hangisini içersiniz? Bunları okumuştuk demin. Şöyle bir göstereyim. Tamam. Şimdi hemen açalım. Bismillahirrahmanirrahim. Geçen bir tane bardak aldım. Sıcak suyu koyunca altı düştü. Ama o ucuz bardaktı. Pardon. Uzaktan daha iyi gözüküyor. Çok yaklaşmışım. Dırıt dırıt tıt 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 tıt. Dırıt dırıt tıt tıt. Bir düşürüyormuşum, kırıyormuşum. O elime yapışıyor.
Öf. Bu pat patlar yapışıyor elime. Bırakın lan. Oğlum vallahi düşüreceğim ha Allah. Tamam. He, bayağı güzelmiş bardak arkadaşlar. Büyükmüş ya, ben sanal Migros'tan aldım bunu. Resimde pek anlaşılmıyor. Ama kuş geçti. Büyükmüş bayağı. Made in PRC. Çin malı yani. Markası Nuo. Güzel yani, şey değil, çirkin değil. Burada bir, ben bunu kıl zannettim de bu şeymiş. Buradan pek gözükmüyor da şu arkadan gözüküyor. S harfiymiş şuradaki. Şuradaki. Güzel güzel. Şöyle saksılarımın yanında göstereyim. Nasıl yapmışlar ha? Çift cam. Kalınlığı da çok kalın değil. Sanırım bir çay bardağı kalınlığında. Ama çift cam olduğu için ağır değil yani. Kalın olsaydı ağır olurdu. Ama biraz kalın olsaymış daha sağlam olurmuş. Bunun altına bakalım. Bu ne lan? He. Burada şey yapılırken tabii çift cam olduğu için burada bir damlacık bırakmış. O makineyle alakalı. Makinede çift cam basarken buradan basıyor. Tam onu güzel yapamamışlar. Daha güzel olabilirdi. Ama tabii makine işidir, olabilir. Allah. <laughs> Bardak güzel. Hoşça kalın arkadaşlar. Saçım başım dağınık mı hiç bakmadım vallahi. <laughs> Şimdi <laughs> lan bu soğuk ya, ben bunu ısıtmadım. Bu sabahki çay neyse biraz renk olsun. Suyu ısıttım, çayı ısıtmadım ya. Unuttum. Merhaba arkadaşlar. Lan videoyu kapatıp yeniden açacaktım. Neyse. Baştan merhaba diyecektim. Şimdi sıcaklık testi yapacağım. Bu çift cidarlı bardağı aldım ya. Onun sıcaklık testini yapacağım. Köpeğe bak lan. İşeme lan oralara. Şimdi sıcak su kaynattım da sabahki çayı koydum. Üst demi soğuk, bu sıcak. <laughs> Yavaş yavaş koyalım, bir şey olmaz. Şimdi sıcaklık testi. Çat diye bir çatlıyormuş. Lan önce bir sıcak suyla çalkalasaydım ya. Dur bir çalkalayayım, dökeyim sıcak suyla. Bu soğuk da. Şimdi sıcak suyla çalkalayacağım. Çünkü makineden çıkmış ya. Onun için. Ana hiç sıcağı hissettim ya lan. Bardağın dışı buz gibi, içi sıcak. Gerçi az sıcak su var içinde. Biraz daha çalkalayayım. Allah! Arkadaki bardağı deviriyordum. Oldu herhalde. Allah döktük. 1, 2, 3, 4. Masumlar Apartmanı. <laughs> Safiye.
Allah. Yanlış tarafı çekiyorum lan. Su bitti oğlum ya. Ya şu döktüğüm yerde sabundan bir şey olmaz ya. O bardağa sıçradı diye şüphelendim. Çat. Biraz da dem. Dem nerede? Dem burada. Bu sabahki çay bir şey olmaz. Biraz renk katsın içine yeter. Tamam. Doldurdum çayı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Heh. Çift cidarlı cam bardak. Şöyle daha iyi.